Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize merhabalar. Bugünkü konuğumuz Ssangyong Torres arkadaşlar. Elektrikli araç olarak oldukça dikkat çeken Torres aracının fiyatları, rakiplerine karşı olan duruşu neymiş videomuzda inceleyelim. Güney Koreli markanın ikinci otomobili olacak olan Torres EVX, piyasanın en ucuz elektrikli SUV'si olarak oldukça dikkat çekiyor arkadaşlar. Videonun ilerleyen zamanlarında da fiyat listesini açıklayacağım. Elektrikli Torres'in iç mekanı 1.5 litrelik turbo motora sahip olan kardeşinden bir hayli farklı olarak geliyor arkadaşlar. 4 çekişli benzinli model yaz aylarında piyasaya katılacak arkadaşlar. Birleşik Krallık fiyatları ve spesifikasyonları hala onaylanmayı bekliyor. Güney Kore'nin en büyük 4. otomobil firması olan Ssangyong, Türkiye dahil olmak üzere pek çok ülkede satış yapıyor arkadaşlar. Torres'in kaputunun altında 6 vitesli otomatik şanzımanla eşleştirilmiş 1.5 litrelik turbo şarjlı benzinli motor bulunuyor. Dizel seçeneği veya manuel seçeneği şu anda henüz mevcut değil. Bu araç 73.4 kW'lık bir bataryadan besleniyor arkadaşlar ve ön tekerlekleri sürmek için 201 beygir ve 339 Nm tork üreten tek bir elektrik motoru kullanıyor. Torres EVX'in tek bir dolumda 287 millik yol kat ettiğini söylüyorlar. Ancak şu an resmi olarak henüz bir yol süresi yayınlanmadı. Torres EVX benzinle çalışan Torres ile aynı olan maksimum 1500 kilogram çekme kapasitesine ve araçtan yüke yani V2 litre şarj etme özelliğine sahiptir. Böylece pil paketi dışarıda olduğunuzda cihazlara güç sağlamak için kullanılabilir arkadaşlar. 4700 mm uzunluğa, 1890 mm genişliğe sahip olan KGM Torres oldukça büyük bir hacme sahip olup Skoda Kodiaq ve Nissan X-Trail ile hemen hemen neredeyse aynı boyuttadır. Ancak Kodiaq ve X-Trail'in aksine dezavantajlı olarak Torres 7 koltuklu olarak sunulmuyor. En azından bu aracın boyutu Torres'in bir aile aracı olarak hizmet verebilmesi görünümünü taşıyor diyebiliriz. Torres EVX aracının 703 litrelik bagaj hacmi oldukça büyük bir miktarı yansıtıyor arkadaşlar bize. Ve arka koltuklar kaldırıldığında ise 1662 litreye kadar çıkabileceğini iddia ediyorlar. Bu gerçekten büyüleyici bir rakam diyebilirim sizlere. Elektrikli Torres EVX'in en yakın rakipleri muhtemelen Skoda Enyaq veya Toyota BZ4X ailesi SUV'lar olacaktır. Ancak Torres her ikisinden de boyut olarak uzundur. Aslında uzunluğu Tesla Model Y'ye daha yakın ancak onun kadar ne yazık ki geniş değil. Torres'in tasarımına bakılırsa bir SUV bakımından özellikle de Kia Sorento, Land Rover Defender ve Toyota Land Cruiser'dan ilham almış gibi görünüyor. Tek başına ön kısım yeni Hyundai Kona ve Jeep Wagoneer gibi kaynaklardan gelen ögelerin karışımı gibi görünürken tekerleklerin kolayca Volvo EX90'dan esinlenmiş olduğu söyleniyor. Paket seçeneklerine gelecek olursak Ssangyong Torres evx Kore'de iki donanım seviyesinde sunuluyor. Temel modellerde ısı pompası, LED farlar ve gündüz yanan farlar, 2 adet 12.3 inç ekran, çift bölgeli klima, elektrikli bagaj kapağı, ısıtmalı ön koltuklar ve direksiyon simidi, kablosuz telefon şarj cihazı ve daha nice özellikleri bulunuyor. En üst donanıma sahip otomobillerinde ise döşemeler deri olarak geliyor. Isıtmalı ön koltuklara bir de arka koltuklar ekleniyor ve içinde daha fazla güvenlik teknolojisi bulunuyor arkadaşlar. Peki Ssangyong Torres evx Türkiye'ye ne zaman gelecek? %10 ÖTV avantajlı Ssangyong 2.4 milyonluk benzinli versiyonuna çok daha uygun fiyatlı alıcı bulacak. Torres EVX'in Türkiye ve Avrupa satışları 2004 yılının ilk çeyreğinde gerçekleşecek arkadaşlar. Diğer elektrikli araç skalasına baktığımız zaman piyasaya girdiğinde bu aracın ben diğer araçlara göre daha uygun bir şekilde, daha fazla özelliğe sahip bir şekilde alacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Peki sizin düşünceleriniz nelerdir? Yorumda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.